Gel. Bu senin geçen gün konuştuğun başsavcı değil miydi?
Evet öyle.
Ee, bir anlat bakalım. Geçen gün o karmaşada, karışıklıkta soramadım sana. Nedir bu olay?
Aferin ya Parsa. Aferin.
Tutamadık ki adam abi ya. Tutamadık. Susmaz artık telefonlar. O ararlar. Hayır niye hakaret ediyorsun ya?
Ya en azından ne konuşacağını, ne kadar bilgi vereceğini tartışabilirdik, netleştirebilirdik aramızda. Ya bu resmen tahrik etmek ya. Biliyorsun değil mi? Arkadaş zaten cesur, oyun seviyor, zeki, hiç aptal değil. Daha niye öldürdüğünü bile bilmiyoruz. Belki dürtüsel. İnşallah bu açıklama iyice azdırmaz karşımızdaki yeni cesetlerle uğraşmayız.
Pardon, e, müsaade var mı?
Gel.
Gel gel. Nedir?
Kemiklerin kime ait olduğunu bulduk. Bizzat haber vermek istedim.
Yani?
Bir aileye ait. Şöyle. İki yıl önce ortadan kaybolmuş bir aile.
Evet. Baba, anne, abla, abi, kardeş. Bunlar bir aile.
Evet abi aile. Yani bunlar aile de bunlar değil ki.
Evet, kan bağı yok. Yaşları aynı değil ama benzer. Cinsiyetler birebir tıpatıp tutuyor. Kendine bir aile oluşturuyor.